Tamamdır. Evet, bugün sizlerle beraber kısa korku filmleri izleyeceğiz. Evet, şimdi başlayalım. Ne yazıyor? Lights Out. Lights Out ne lan? Her neyse başlayalım. Evet, bir tane ablamız gidiyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, klasik. Herkes biliyor. Yok. Kapatıyor geliyor. Ya jumpscare fırlayacak yemin ediyorum ya. Korkanlar izlemesin. Abo. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Az bile bir şey dedik. Band. Koli bandı. Ee. Abla ne kadar akıllısın ya. Vallahi dün- dünyanın en akıllısı sensin bu arada. Evet. O ne lan? He. He. Öyle mi oluyor? Vay vay vay. Neyse susayım lan biraz. Gevezelik yapmak istemem. Ne yapıyor? Ananı. Tövbe estağfurullah. Anne. Hemen de yorganın altına giriyor ya. Sanki o bir zırh. Tabi ben ne yapıyorum da neyse. Bunun garip sesler geliyor bana evden de neyse. Ee, korkuyorum. Ee, korkuyorum. Neyse. Allah'tan başka korkumuz yoktur. Jumpscare şey yaparsa küfür, et, küfür ederim, küfür edebilirim. Onun için şimdiden özür dileyebilirim. Evet, edebilirim. Evet, fişi çekiyor. Ay gariban nasıl korkuyor ya. Kıyamam. Ben ne korkuyorum? Uyu gitsin. Anana. Tövbe tövbe. What the fuck? Oğlum bu aniden bir şey çıksın. Ben gözümü kapattım aga. Gözümü kapattım. Ananı sikeyim. Ödüm patladı. Abi. Oh. Sen bir ona alakalı. Neyse diğer bir korku film. Lan reklamlar. Şimdi kısa bir korku filmini daha geçiyoruz. Evet. Diğerine geçtik.
Oğlum daha demin küfür ettim ya. Özür dilerim, özür dilerim. Oraya keşke sansür ekleseydim ya, neyse. Evet, bir tane ablamız dişini fırçalıyor. Sık sık yapmam. Ama yapmam da lazım, neyse. Evet. Kırmızı ojeli ojeli. Dört göz. E şimdi niye arkana bakıyorsun ki? Mal mısın? E oraya gidip de ne yapacaksın? Sanki oradan birisi. Ne bak mantıklı. Bir şey olursa. E diğer kapı da açık. Oğlum ya jumpscare bir şey olmasın ya. Daha demin jump. Şuradaki olaya baksana. Abi. Çok kötü. Evet, gözünü bırak şu uyuyacak. Bu ne? Ensar ne yazmış? Anlam. Lan ne oluyor? Neyse. Ensar atıyor arkadaşım. Hadi neyse. Ama sanki bundan arkadaşlarım izleyecek başka biri vardı, böyle boş boş konuş. Neyse ne. Abi izle. Oğlum bakma ya, korkuyorum ya. Jumpscare'den kork. Jumpscare. Ama şey jumpscare oğlum. Evet neyse. Evet ablamız gidiyor. Gölge. Oğlum gölgesi de çok korkunç ya. Tövbe tövbe evde ses. Ya korkuyorum oğlum. Her bir korku filmi izlediğim zaman. Ya bak evde böyle sesler çıkıyor. Ürpertiyorum ya. Ür Evet klasik. Uyumadan önce telefona bakıyor. Sonra uykun geliyor bırakıyorsun. Ben de öyle var. O kapı niye açık? O kapıyı kapatsaydın keşke. Allah seni ne yapmaya. Evet. Evet. Gerizekalı ne bakıyorsun? Bakmasan telefona da. Oğlum çok korkunç. Abi yatağın altında bir şey mi var? Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. What the hell? Baba, oğlum korkuyorum lan. Ne var orada? Gözümü kapattım. Gözümü kapattım, gözümü kapattım. Korkuyorum oğlum.
Bir de el feneri şey yapıyor abi, korkuyorum. Arkasından bir şey çıkarsa harbi altıma sıçarım. Abi bir şey çıkacak ya. Gözümü kapadım. Bir şey mi çıkacak? Bir şey mi çıkacak? Ne çıktı? O ne? O ne? İyi ki de bakmamışım. Herhalde kapı açıldı. Görmedim. Bakmak da istemiyorum. Oh! Kapadım gözü, kapadım gözü. Kapı çalarsa şu anda altıma sıçarım. Gözüm kapalı. O ne lan, göz gibi bir şey var sanki. Ha ben kapattım oğlum. Ben niye bakıyorum, mal mıyım? Neyse bakacağım oğlum. Cesaretliyim lan. Allah'tan başka korkumuz yoktur bizim kardeş. Bakmak istemiyorum yine de, kork ona. Ya bak. Abi ben burada kapattım. Harbi ben burada kapattım. Ben bakarsam buradan tahtalı köy boylarım. Abo korkuyor. Baba. Bakmıyorum, bakmayacağım, bakmayacağım ben. Tamam neyse bakayım da gitsin. Bakıyorum ama hep. O ne? Kaç dakika kaldı ya altıma? Hay başlayacağım reklamına ya. Ne?
Big Easy Reach.
B ı ı. Ha bitti mi? Onun bunu. Şimdi bir diğer korku filmimize geçelim.
Seni çok seviyorum baba.
Evet, bir diğer korku filmimizde Ali Osman.
Çünkü sen çok iyi bir babasın.
Teşekkürler oğlum. Ben de seni çok seviyorum.
Bunu Baba Prolar bilir.
Hikayeden önce tuvalete gidebilir miyim? Çünkü çok çişim geldi de.
Ne?
Tabii ki. Ama acele et. Yeni hikayeyi sana anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Ses açalım biraz.
Hemen geliyorum babacığım.
Babalı yiyeyim seni. O koşuşa bak ya.
Ali Osman. Kimle konuşuyorsun oğlum?
Şöyle koşu o, o koşuş ne koşusu biliyor musun? Mahallede mahallede bir tane çocuk olur dombili, tamam mı? Top kaçar ya. Git topu getir dediğin, git topu al dediğin zaman öyle koşuşuyor. Aynı koşuşa. Neyse boş ver. Başlayalım.
Ananı sikeyim.
Tövbe tövbe.
Zuckerberg.
Burada küfür ettiğini bilmiyordum bu arada. Kızmayın bana. O ayaklarda niye çorap yok?
Olamaz. Hareket edemiyoruz.
Valla. Kaç dakika? Bakayım kaç dakika olmuş? Daha sekiz dakika olmuş. Her neyse. Evet bu ne? Sempatiko yine her neyse. Bir, bir diğer korku filmimize geçelim hemen. Bir diğer korku filmimizde Ayna Kısa Korku filmiymiş.
Ah, işte o kötü gün.
Vay paşam.
Bilgisayarımda takılıyordum.
Evet. Fenerbahçeli bu arada. Yazık ya.
Susamıştım.
Evet.
Bundan korkacağınızı sanmıyorum ama ben yine de size izleteyim.
Su içmeye mutfağa gittim.
Evet. Bardaklar yine bizim bardağa benziyor. Klasik.
Ve suyu içerken... Evet, işte o ses geldi. O ses nereden geldi lan?
Evet. Allah Allah. Nereden geldi acaba?
Bir anda cesaretlenip bakmaya gittim.
Evet. Sonra ne oldu? Naneyi yedin değil mi? Hemen de bakıyor ya gariban.
Ne oluyor ya? Galiba kafayı yedim.
Tam da babaanne ya.
Bir elimi yüzümü yıkayayım.
Giderken bile şarkı söylüyor.
Kafayı yedim ya.
Dayı kaç kere söyleyeceğim. Evet şimdi başlıyor.
Neler oluyor bana? Neler? Aklımı kaybedeceğim sanırım. Ne oldu lan az önce?
O neydi lan?
Aman kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Aa! Gelme, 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 gelme.
Anam. Niye korktum lan ben?
Lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen gelme.
Ne oluyor?
Aman tanrım. Nereye gitti? Hiçbir yerde yok.
Arkanda senin.
Galiba kafayı yemişim. En iyisi uyumaya gideyim.
Ama yatağında
Kafayı yiyeceğim ya.
onu göremiyorum. Keloğlan'ın gülüşüne benziyor. Neyse diğer bir korku filmimize geçelim. Hemen efendim. Ben bekle videoyu niye durdurun? Kaydı durun. Hadi güle güle diğer bir korku filmimiz. Lan. Evet bir diğer korku filmimize ışıklar kapanınca. Oğlum bir diğerkinin aynısı herhalde ama bu da ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Of neyse. Evet bir tane abimiz gidiyor koridorda. Koridor. Kori. Bismillah. Ben bunu geçen geçen gün izledim sanırım. Oha boyu kaç lan onun? Ay ben buna bakmayacağım. Ben buna bakmam. Kardeşini kapatıp niye açıyorsun? Mal mısın sen? Direkt kaçsana oğlum. Benim evimde öyle bir şey olsa eve değil, şehire değil, ülkeye değil, o, o gezegene şey yapardım lan ben. Anam. Tövbe estağfurullah. Oğlum bak. Anne! Abo. Abi küfür ettim. Vallahi küfür ettim. Ben bu videoya bakmam. Ben bakıyorum oğlum. Oğlum. Ya bak küfür ediyorum ya. Sık sık küfür etmem ben aslında ama küfür etmek de istemiyorum. Oraya bir sansür eklesek güzel olur da işte. Şey yapamıyorum. Baba. Aa, gerçekleşiyor. O gerçekleşiyor.
Hmm. Bu ağız ne oğlum? O ağza var dört tane elma sığdırırsın sen. Neyse bir diğer korku filmimize geçelim. Hemen efendim. Evet, bir diğer korku filmi Mekuş mu? Mekuş ne lan? Neyse. Ben sanki bunu izlemiştim ya. Hatırlamıyorum ki. Bu ne? Petes Rom mu? Bu ne lan? Amazon yazsa anlar mı? Petes Mom de. Evet, ikinci ele bir şey almış. Petes, Fred. Evet. Mükemmel çizim. Tam bir anasının bebeleri çizimi. Evet. Bir kol çıktı. Kartondan. Adam neye şaşırıyor anlamadım. Oğlum şu tablo ne lan? Kuru kafalı. Kuş. Mkus. Mkus. Bu ne demek oğlum? Ha, onu oluşturunca ne oluyor? Geri zekalı niye oluşturuyorsun? Mal mısın sen? Tipe bak ya. Enderman'e <laughs> benziyor. Siyah olsa tam Enderman. Bir, bir eli yok lan onun. Aga be, bir eli yok. Tövbe bismillah. Tamam, bant tutmamıştır. Bant tutmamıştır. Bant tutmamıştır. Evet, o bandı da çıkarmak ölüm gibi bir şey. Tamam, evet. Bandı yine tutmamıştır. Bismillah. Annem çağırıyor, iki dakika bekleyin. Evet. Ee, bir, annem bir şey dedi de boş verin. Tamam, başladık. Evet, evet. Bir, bir kısa daha korku filmi şey yaparım, sonra kaydı kapatırım. Kanala abone olmayı, like atmayı unutma ha emmi. O kadar uğraşıyorum ben. O kadar. Ana. Tövbe estağfurullah. Tamam, yine bant tutmamıştır. Korkulacak bir şey yok. Hepsinin bir sebebi vardı. Oğlum ne kadar korkunç bakıyor ya. Altta şey var. Ne yapacak? Şey canlanıyor mu? Ne kadar korkunç bakıyor ya. Gece görsem var ya tahtalı köy boyları. Ya arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma.
Oğlum sen niye bunu şey yapıyorsun? Mal mısın? Sanırım parmağını sürüyordu burada. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, adamımız bıktı. Yeter ulan diye. Senin gibi bandım ben. Senin gibi şeyin bandın. Bak parmak tam serçe parmak ha. En çok acıyan parmak. Baş parmağı veya serçe. Ananı. Oğlum. Bu ne lan? Neyse. Son bir tane daha izleyelim sonra kapatıyorum. Şimdi bir diğer korku filmimize geçelim. Evet, bir sonraki ne video görüşme. Ne dedi orada neyse. Aa bu şarkı ne ya? Bu müzik no. Göz hareket etmiyordu lan. Bir insan tabelaya bakınca bir süre sonra çıldırıyor ya. Çok gerçekçi dur. Şu soldaki tabela var ya, kesin canlanacak o. Vallahi ilk soldaki canlanacak, hissediyorum ya. Korkuyorum canavar. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bunu izlemesek mi ya? Herhalde bu gece uyuyamayabilirim. Oy. Of abi çok korkunç. Bak bir insan niye tab öyle bir tabela şey yapar ki? Mal mısın? Hadi Mona Lisa olsa anlarım. Ne bileyim. Başka bir tablo olsa anlarım da bu ne oğlum ya? Ya kendi çizdiğin tablo olur. Ne bileyim yirmi üç Nisan tablosu olur. Sonra ne bileyim başka tablo olur. Türk bayrağı olur. Bir insan niye böyle şey yapar ki? Mal mısın oğlum sen? Otistik misin? Millet korkuyor ya. Şeye benziyor ya. La, şeytan bebek. Lanetli bebek. Adı neydi ya? Bir tane oyun vardı. Lanetli bebek diye. Onun sesi, onun sesi aynı ona benziyor. Lan! Dedim. Ben soldaki tablo canlanacak, canlanacak dedim. Allah Allah. Her şeyi biliyorum oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum canavarlardan. Daha fazla için abone olun. Bu kadar mıydı? Neyse harbi siz de abone olun lan o zamana kadar. Ne videomuz kaydedildi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlar en ama en ama önemlisi. Eğer videoya on like gelirse devamı gelecek. on like de az oldu ama neyse. Benim gibi YouTuber için, benim için daha velet, küçük, daha kanal bilmiş bir YouTuber için normal bir şey. Kanal. Neyse kanala abone olmayı unutmayın. Güle güle, Allah'a emanet. Sizleri seviyorum. Güle güle. Kapan.